Selam dostlar. Bugün ATM'den 6000 coin çekeceğim. Aslında 10.000 veya daha çok biriktirip sonra videosunu çekmek istiyordum ama limiti 6000 coinmiş, daha çok yapınca olmuyormuş. Hatta bir hata veriyordu, şurada bir yerlerde fotosunu koyacağım, bakarsınız. Neyse fazla uzatmadan gidelim emeğimizi çekmeye, yani 6000 coin'i çekmeye gidiyoruz hadi. Neyse dostlar, videonun sonuna geldik. Yaklaşık olarak kaç aydır biriktiriyordum, emeğe saygı duyalım lütfen. Neyse görüşürüz, sağ olun.